Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillahil azim. Ve kâmet bihi avalimillahi teâlel azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahi teâlel azim. Fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teâlel azim. Allahümme salli ve sellim aleyh tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim ve ala ali ve ashabin nebiyyike mislu zâlike ya Rabbel alemin ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel ins illa liyabudun. Sadakallahul azim. Çok aziz kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in başında aslında hatırımızda olmadığı halde kendimize zaruret hissederek zarureti diniye hakkında bir sohbet açmıştık. Yani her Müslümanın bilmesi farz olan bilgiler. Bu bilgileri aslına uygun olarak bilmeden imanın muhafazası biraz zorcadır. Sonra oradan ef'al-i mükellefini anlattık. Edille-i şer'iyeyi yani dinin kaynaklarını anlattık. Ve 54 farzı anlattık. O zaman dedik ki bu 54 farz tabirinden şu anlaşılmasın. Farzlar sadece 54'dür anlaşılmasın. Belki 154'tür. Ama onları bilmek, onlara göre hayatı tanzim etmek en azından imanı garantiye almaktır. Fakat itikat konusunda biz tekrar yeniden başa döneceğimizi, çünkü bazı zaruri ve farz olan bilgileri de Müslümanların muhakkak bilmesi gerektiğini söyleyerek sadece şimdi bugün Zariyat suremizin 56. ayetini okudum. Şöyle buyuruyor Rabbimiz, Estaizu billah. Ben insi ve cinni, insanları ve cinleri illa liyabudun, bana kulluk etsinler. İbn Abbas Hazretleri radıyallahu anhuma liyarifun diye okurmuş bu ayeti. Beni bilsinler diye yarattım. Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliği hakkında insanlar münakaşa etmişlerdir. Etmeye devam edecekler, kıyamete kadar tekrar edilecek. Fakat şu olay meşhurdur. Çölde deve çobanına sormuşlar, Allah var mıdır yok mudur? Bilmiyorum demiş. Biraz ileriye varınca dönmüş demiş ki Allah vardır. Nereden bildin? Bak demiş, buradan develer geçmiş. Develerin ayak izleri var. Bu ayak izleri develerin buradan geçtiğini ve varlığını bize söylüyor. Bu koca kainat da bir yaratanın varlığını söylüyor bize. İşte burada filozoflar, ilim adamları kainatın varlığı ve mahiyeti hakkında karşılıklı oturup konuştukları veya yazdıkları zaman gördüğümüz şey şudur. Kur'an-ı Hakîm'in ve Sünnet-i Muhammediye'nin verdiği bilgileri kabullenmek kendilerine ağır gelen, kabullenmeyi kendileri için gericilik, yobazlık gibi kabul eden, çağ dışılık kabul edenler, bu kainat kendi kendine yaratmış, tabiat kanunları da kendiliğinden böyle devam ediyor diyorlar. Lakin müsbet ilim kainatın 3,5 milyar sene evvel, biraz daha evvel veya biraz daha sonra neyse, gözle görülmeyecek kadar küçük bir zerre olduğunu, bir infilakla tüm bu kainatın varlık iklimine geldiğini ispatladı. Dolayısıyla artık kainatın Allah olduğuna inanmak fikri yıkıldı. Bu kainat aynı zamanda başıboş da değil, öyle milimetrik hesaplarla bir infilak meydana getirmiş ki ona bugünkü müsbet ilim erbabı Big Bang diyor. İlk patlama olayı.
İslami literatürde ise Peygamberimize soruldu. İlk yaratılan nedir ya Resulallah? Buyurdu ki, ilk yaratılan benim nurumdur. Sonra orada bizim çok sevineceğimiz bir ifade buyurdu. Ben Allah'ın nurundan yaratıldım ama müminler de benim nurumdan yaratıldılar buyurdu. İnsanlar demedi. Müminler tabiri var. Bu hadislerin uydurma olduğunu söyleyen profesörler gördüm. Önemli değil. Bize doğru lazım. Profesörlerin dediği değil. Profesörlerin hepsinin dediği doğru değil. Hepsi de yanlış demek istemiyoruz. Çok değerli, saygıdeğer hocalarımız, üstadlarımız vardır. Allah, ehl-i sünnet vel cemaat itikadını doğru anlayıp, doğru anlatıp, doğru öğreten hocalarımızın sayılarını çok edip kendilerinden razı olsun. Şimdi biz mevzumuza dönüyoruz. Mevzunun başında çok önemli bir şeyi naklederek başlayacağım. Geçmişte de naklettiğimi biliyorum. Varsın tekrar olsun. 1000 defa tekrar etsek yine yeridir. Devrinde Gavsul Azam olduğu, müceddit olduğunda zahiri ve batıni ilim sahipleri, yani ledün ilmine sahip olan Evliyaullah da dahil hepsi devrinin Gavs-ı Azamıdır. Zahiri ve batıni ilimlerde yedi tuğla sahibidir diye kabul edilen Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri halifelerinden birisine bir mektup yazmış. Mektubu şöyle, mektubun başını söyleyeceğim. 400'den fazla halifesi var. Tarikatının bir ucu Afganistan, bir ucu Mısır, bir ucu Balkanları, tüm Afrika'yı, Arabistan'ı, Balkanları tutmuş olan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri halifelerinden birine yazdığı mektupta şöyle diyor. 1. İtikadı ehl-i sünnet vel cemaat itikadı tammesi üzere olmayan. Dinin ana kazığı budur. Evet, geçmişte dedik ki Kur'an, sünnet, icma, ümmet, kıyas-ı fukaha. Fakat bunların içinden çıkan en kestirme yer ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzere olmak.
İki, zahiri şeriat-ı garra ile araste. O günün tabiri. Yani dış hayatı, hayat tarzı, yaşama tarzı, düzeni şeriat-ı garra-i Muhammediye dediğimiz Kur'an ve sünnete uygun olmayan. Geldik üçüncü maddeye. Batını, gönül dünyası da huzur-u ünsü Mevla ile piraste olmayan, yani gönül dünyası Allah'ı daimi hazır bilip, devamlı surette gönlünü Cenab-ı Hak ile beraber tutmaya gayret etmeyen bizden değildir diyor. Biz bu üç cümleyle adeta dinimizi hulasa eden bu mübarek zatın tarifi üzere bazı bilgilerin muhakkak bilinmesi lazım deyip önce Sure-i İhlas'ı tercüme ettik. Bir kere daha tercüme edelim. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir İhlas suresi. Ondan azıcık kısa olan Kevser suremiz var. İnna a'tayna kel kevser. Onu da peltekse ile okumayı öğrenelim lütfen. Peltekse ile okumazsak o zaman kıyamet kopar. Yani peygambere hakaret etmiş oluruz. Halbuki Kevser suremiz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i teselli ve methiye suresidir. Ama Arapçadaki aslına göre okumaz da bizdeki bazı inat yobazların dediği gibi Kur'an Türkçe olsun dedikleri gibi Kur'an Türkçe olmaz. Aslında Kur'an Arapçada değil, Allahçadır. Ama Kur'an-ı Kerim'in kendisinde Cenab-ı Hak emrediyor ki biz onu Arapça olarak inzal ettik. Çünkü Kur'an'daki harflerin tamamı bizim Türkçe dilimizde yoktur. Türkçe'de bir tane Z var, Arapçada 3 hatta 4 Z vardır. Türkçe'de bir tane S var, Arapçada 3 S vardır. Onun için boşuna zorlamayalım. Kolay bir şey, zor bir şey değil. İngilizce öğreniyorsun, Almanca öğreniyorsun, Fransızca öğreniyorsun. Bizim hayatımızda hiç kullanmadığımız halde Fransızca öğreteceğiz diye canımızı çıkardılar. O işin ayrı tarafı. İnna a'tayna kel kevser diye okuyalım. Peltek seyle.
Dönelim İhlas suremize. Şöyle bir güzel menkıbe vardır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz "Aleyküm bidinil acaiz" demiştir. Yani Türkçesi şu: size ihtiyar ninelerin dinini tavsiye ederim. Bu anlattıklarımın hepsini bilmeyebilirler. Ama hiçbir lisanda yazmayı ve okumayı bilmeyen benim rahmetli anam daha 3 yaşında, 4 yaşındayken bize bunları öğretti. Öğreten annelerimiz çoktur. Ne dedi? İtikatta mezhebim ehl-i sünnet vel cemaattır. Ehl-i sünnet vel cemaat ne demektir? Ehl-i sünnet vel cemaat sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz ve onun seçkin ashabı nasıl inandılarsa ben de öyle inanıyorum demektir. Peki böyle bir nineye, böyle bir yaşlı anneye demişler ki İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhil bari Allah'ın varlığını ispat için 1001 delil getirmiş. Kalbi tertemiz, bütün varlığıyla Allah'a ve Resulullah'a, Kur'an ve sünnete teslim olan nine şu cevabı vermiş. Aa oğlum, bu kadar şüpheye düşmeye ne gerek vardı? Kul huvallahu ahad yeterdi. Şimdi Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Peygamberimize dediler ki, ya Muhammed, sen bizim putlarımızı beğenmiyorsun. Latımız var, Uzza'mız var, Menatımız var, Hubelimiz var, Guvasımız var, var da var. Bizim 350 küsür tanrımız var. Ellerimizle yaptığımız heykeller. Biz onlara tanrı diyoruz. Cenab-ı Hak tüm alem İslam'ı içi süre milletimizi de heykellere tapılmaktan muhafaza eylesin. İnsanoğlunun yaptığı şey, konuşmaz, yemez, içmez, düşünmez, faydası yok, zararı yok. Efendim, senin Allah'ın nasıl bir Allah'tır dediler. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, Cenab-ı Hak Peygamberimize bırakmadan kendi cevap verip Habibim şöyle de. Gul, Arapçada de demektir. Şöyle de. Huvallahu ahad. Sorduğunuz benim Allah'ım ahaddir. Her birin ikincisi vardır ama benim Allah'ımın ikincisi yoktur. O mutlak birdir. Birdir. İkincisini düşünemezsiniz. Düşünmek küfürdür. Caiz de değildir. Bir. İki, Allahu Samet. Kainatta bildiğimiz bilmediğimiz gözle görülmeyecek kadar küçük, en küçük zerrelerden ultra uzaya kadar her şey benim Allah'ıma muhtaçtır. Ama benim Allah'ım hiçbir varlığa muhtaç değildir. Muhtaç olan Allah olamaz. Üç, lem yelit. Benim Allah'ım doğmadı. Ve lem yulet. Kendisi de başka birisini doğurmadı. Net olarak şunu kabul edeceğiz. Ne İsa Allah'tır, ne Musa Allah'tır, ne Uzeyr Allah'tır, ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ne falan veli, ne falan sahabi, ne Ebu Bekir, ne Osman, ne Ali, hepsini severiz. Ama hiçbirisi Allah değildir. Bunlara ibadet olmaz. İbadet Allah'a mahsustur. Sure-i Fatiha'da İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn öğretilmiştir. Dolayısıyla o doğmadı ve doğurmadı. Doğanlar ve ölenler Allah olmaz. Vaka ehl-i sünnet vel cemaatta insanlara tapınmak yok. Fakat sonradan bazı karışık fikirler içimize girerek bazı velilere tapınıldığını, Hazreti Ali Efendimiz'e tapınıldığını, daha sağlığındayken sen Allah'sın dediler Yahudiler yüzüne karşı, onları ateşe attırıp yaktırdı. Geriye kalan Yahudiler sen Allah olmasaydın ateşle azap etmezdin dediler. O yüzden insan Allah olamaz ama şu Farsça tabiri söyleyeceğiz. Merdan-ı huda huda ne başut ve lakin ez huda cüda ne başut. İnsan Allah olamaz, Rab olamaz ama Rabbani olabilir. Allah adamları, büyük veliler Allah değildirler ama bizden farklı olarak Daimi Cenab-ı Hak ile beraber olma, yani onu unutmama, gaflete düşmeme, şehvetine, kibrine, gururuna, dünya menfaatına, mevkiye, makama, dünyaya, şeytana mağlup olmayacak özellikleri var onların. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın sevdikleridir. Onları sevmekte mahsur yok. Ama tahabbüp, sevmek ayrı şey, taabbüt ayrı şey. Taabbüt yasaktır. İnsana tapılmaz. Ama insan sevilir. Şununla bağlayayım isterseniz. Ve Sure-i İhlas'ın sonu velem yeküllehu küfüven ehad. Allah'ın gücüne hiçbir gücün, varlığın gücü denk olamaz. Peygamber Efendimiz de sahabe-i güzin hazaratı dediler ki, ya Resulallah biz şarkı, garbı, doğuyu, batıyı gezdik. Nice devlet adamları var ki onların ahalisi devlet adamlarına secde ediyorlar. İzin ver, biz de sana secde edelim. Sen onlardan daha çok secde edilmeye layıksın. Fahri Kainat Efendimiz emretti ki, bir kulun başka bir insana secdesini emredecek olsaydım, kadının kocasına secdesini emrederdim. Yani yuvanın mutluluğunun şifresi oradadır. Dişi kuş yuvayı böyle yapar. Eğer bunu yaparsa yuvada huzur olur. Huzurlu yuvalardan oluşan, huzurlu aileden oluşan devletler güçlü olurlar, kuvvetli olurlar. Anne yerini bilecek, baba yerini bilecek, evlat yerini bilecek, kuvvetli olacak. Dolayısıyla Allah'tan başkasına secde caiz değildir. Şimdi Kul huvallahu ahad suremizin ifade ettiği mananın gölgesinde Cenab-ı Hak Kur'an'ın değişik ayetlerinde kendisini bize tanıtıyor. Çünkü hadis-i kutsi'de buyuruldu ki ben küntü kenzen mahfiyen. Cenab-ı Hak emretti ki ben gizli bir hazineydim. Kainatta benden başka hiçbir varlık yoktu. Sadece ben vardım. Ama bilinmeyi sevdim. Marifetullah'ı sevdim. Bilinmeyi istedim. Beni bilsinler diye mahluku yarattım. Bilmeye layık olan, bilmekle mükellef olan tek varlık Hazreti insandır. Onun dışındaki varlıkların hepsi Kur'an-ı Kerim'de kaç ayette Cenab-ı Hak Arz ve semavattaki her şey Allah'ı zikrediyor. Biliyor ve zikrediyor. Ama marifetullah seviyesindeki bilinme Hazreti insana mahsustur. O da ne ile olur? Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını, vasıflarını doğru öğrenmek suretiyle olur. Bir sonraki sohbette direkt Allah'ın zati ve sübuti, zati sıfatlarına selbi sıfatlar da denilir. Selbi veyahut zati sıfatlarından başlayarak sübuti sıfatlarıyla Rabbimizi kısaca bir tanımak üzere, buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.